Tekrardan selamlar herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün kaldığımız yerden Epsiz Yardımsız serimize devam ediyoruz.
That was Mozart.
Geldik. Birkaç item satıldı. Şöyle on adet demir hazne aldım. Hırsızın eldiveni ve balıkçılık kılavuzu için on M verdim buraya. Ek olarak biraz da H P'li birkaç item aldım. on M de buraya verdim. Bir de mor pot aldım. Biraz da oraya verdim. Şöyle bir sandıkları açarak başlayalım. İlkini vurdum. Güzel. Tecrübe yüzüğü. Güzel kullanırız. Balıkçılık kılavuzu geldi. Çok güzel ya. Çok güzel. Ejderha madalyası. Ametist bilezik. İstiridye. Ejderha madalyası daha. İşte bulan hırsızın eldiveni çıktı. Çok iyi. Alanları da pazara atalım. Abiler geldik. Gece benim bir kafam attı. on üç adet artı dört beşgen kalkanı aldım. Benim buraya yaklaşık bir yirmi M falan harcadım. Artı basmaları ucuzdu zaten. Böyle bir ilkini bir vuralım artı beşe. Güzel bir başlangıç. Çok güzel bir başlangıç. Mükemmel. Şunun geçmesini istiyorum. Efsun'u çok güzel. Bunu ayırdık. İlk artı beşi aldık. İkinci artı beş. Üçüncü artı beş. Dördüncü artı beş. Beşinci artı beş. Altıncı artı beş. Böyle devam et. Yedinci artı beş. Çok güzelsin. Sekiz. Böyle dokuz. Elimizde bizim on tane artı beş kalkan oldu. Vurduk. Güzel. İlk artı altı kalkanımızı aldık. İkinci artı altı kalkan. Üçüncü. Şöyle. Dördüncüyü yaktık ne yazık ki. De. Altıncı geldi. Yedinci geldi. Geç lan. Yapma be. Çok güzelsin. İlk artı yedimizi aldık. İkinci artı yedi. Üçüncü artı yedi. Dördüncü artı yedi. Beşinci de fire verdik. Dört tane artı yedi. Bura biraz sıkıntılı. Şöyle ilkini direkt vurdum. Çok güzel. İlk artı sekizi aldık. Direkt. birde bir. ikide iki olur mu? Olmadı. üçte iki olur mu? üçte iki. Çok güzelsin. dörtte üç. Çok güzelsin. üç tane artı sekiz oldu. Hadi lan. Hadi lan. Efsun'u ikinci vuracağım. Önce bir tane Efsun'suz vurmak istiyorum. dokuza. Çok güzel lan. Çok güzel. Mükemmel. Şu an artı dokuz beşgen kalkanlar yetmiş M. Sadece şu bize elli M kar bıraktı yani. Bunlar geçerse mükemmel olur. Mükemmel olur. Çok güzel kar ederiz derken ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Üçüncü. Ananı satayım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. üç tane artı dokuz beşgen kalkan. Bir tanesini takarım. İki tanesini satarım. Bir buçuk won buradan karımız var. Abi at madalyonu aldım bir tane ve at görevimizi yapalım. Şöyle at sürmek istiyorum. otuz dakikada yirmi yabani okçu öldür diyor. Ben ikinci köye geçiyorum. Şu yabani okçuları öldürüp geleyim. Ondan sonra at görevimizi edelim. Evet, son bir tane kaldı. Onu da keserek tamamlayalım. Böyle Seyis'e geri dön diyor.
Seyis'e geri döneyim hızlı bir şekilde ben. Evet, Seyis'e geldik. E, yetenek sınavı sonuçları dedim. At resmi üretiliyor diyor. Ne kadar süresi kalmış? on bir saat. on bir saat sonra atımızı artık alıyoruz. Bir adet de büyülü keskinlik beceri kitabı var. Bunu sizlerle beraber okuyalım. Çok güzel, bu da geçti. Bir tane kaldı. Onun dışı bir tane de büyülü zırhımız var ama henüz otuz beş level olup master açamadığım için onu okuyamıyoruz. At resmimizi artık alalım şu şekilde. Satın al dedik. Hayırlı ve uğurlu olsun. Atımızı aldık. Bir madalyon daha alıp ben bunun görevini yapayım şimdi. Ama ondan önce kalkanları vesaire bir pazara atalım. Şöyle ben bir pazar çarımıza gireyim. Evet, pazarımızı kurdum ben. Şöyle abonozları iki sekiz yüzden attım. Bambu derileri iki iki yüz. Demir pençe yirmi iki M. Beşgen kalkanda altmış yedi buçuktan attım ikisini de. Bize bir tane de büyülü zırh unutkanlık kitabı lazım. Bunu bir halledip hemen geliyorum ben. Evet, bir adet büyülü zırh unutkanlık, dört adet de keskinlik B K aldım. Bildiğiniz üzere Twitch droplardan üç adet kötü ruhla münzevi geliyordu. Önce bir büyülü zırhı bir bozmak istiyorum. Umarım tekte master olur. Pazarda başka yoktu çünkü buna da beş M para verdim. Lütfen tekte master ol. Olmadı. Bunu daha sonra hallederim. Acelesi yok. Böyle ilk keskinliğimizi, aa, süresi gelmemiş. O zaman normal bir şekilde okuyacağız. Master üç oldu. Böyle iki beceri kitabı, bir beceri kitabı. Bunu da okursak ve geçerse Master dört olacak. Şamanımızı ve ninjamızı da açtım. Menesan iki ile ninjamız, Hasperian iki ile şamanımız. Bunların seviyesini ben kasmaya başlayacağım. Ama ondan önce bir bunları ikinci köye yürütmem lazım gibi geliyor. Biraz işimiz var. Evet abi, şaman ve ninjamızı getirdim ben burada otaya saldım. Ne yazık ki bizim sıramız da level olacak. Ama eğer ki ninja on sekiz level olana kadar dayanırsa, yani seviye atlamazsak ninja şamanı kasmaya başlar zaten. Ben şimdi böyle bıraktım. Bir süre geçtikten sonra tekrar çarlarım. Ninja ile şaman yirmi iki yirmi üç levele geldi. O sıra benim sırada otuz altı level oldu ne yazık ki de. Çok sıkıntı değil. Biraz bir balık tutalım. Ben bir kayıt dışı tuttuydum bir yarım saat kadar. Oltaya artı iki yaptım. Semih de abone olmuş kayıttayken. Teşekkür ederim kendisine. Şimdi şöyle solucanları bir alayım, ben balık tutmaya geçiyorum. Yap bir tuttuğum sıra kayıt alabilirsem alacağım. Alamazsam size chatten göstereceğim yap bir geldi vesaire diye. Umarım bol bol yap bir tutarız. Çok güzel olur. Ve ben solucanları aldım. Balık tutmaya geçiyorum. Ekstra bir şey olursa tekrar kayda girerim. Abiler, altın ton balığı buff'ı geldi. Gece on ikiyi geçtiği için tekrar buff alabildik. Şimdi ben bu bir saat boyunca balığı tutacağım. Umarım çok güzel bir kâr ederiz. Bir tane altın sudak tuttuk. Aha, ilk kurbağa balığı da geldi bu arada. Böyle bunu da tuttuk. Çok güzel. İlk yapimizi tuttuk. Hayırlı ve uğurlu olsun. üçte bir. Ben devam ediyorum. Abi dokuzda iki yaptı. Valla oranlar çok kötü ama ben tutmaya devam edeceğim. Para lazım. Bir saatte iki yapı, iki altın sudak, e, dört kadife, üç zargana, üç hamsi, dört tane kurbağa balığı, yedi tane de deniz kızı anahtarı tutabildik. Bizim balıkçılık kılavuzunun bir saat on beş dakikası daha var. Ben bunu da değerlendireceğim. Bir, bir saat on beş dakika daha tutacağım ama tabii önce şu balıkları pişirelim. Envanterimizde yer kalmadı çünkü. Şuradan bir Balıkları pişireyim ben hemen hızlıca. Evet, hepsini pişirdim. Hasılatımız bir saatte bu kadar. Yaklaşık yetmiş seksen M civarı bir hasılatımız var burada. Gayet güzel. Yani çok yapbi kaçırdık. dokuz tane yapbi gördüm. iki tanesini tutabildik sadece ama oranları bayağı kötüydü açıkçası. Umarım daha şanslı oluruz. Ee, ikinci saate geçiyorum ben şimdi. Bizim yüze yakın taşlar vardı. Onları arkadaşa sattık. Yaklaşık elli M civarı tutuyor. O da çok hesaplamadı. O yüzden düz elli M veriyor. Kesesine bereket. Abiler geldik seyise at görevini yapalım. Balık tutmaya bir ufak bir ara verdim. Bir dinleneceğim. Ee, şöyle binicilik öğrenmek istiyorum dedim. Nereye yolladı bizi? Yayang portalının oraya yolladı. Hemen oraya gidelim. Umarım tekte geçer. Yormasın beni. İstemiyorum yormasını. Vallahi bayar. Geldik seyise. Görevi teslim edelim. Acemi sonuçları dedik. Çok güzel. Tekte seviye ikiye ulaştık. Hayırlı uğurlu olsun. Ben balığa devam ediyorum şimdi. Ekstra bir şey olursa tekrar kayda girerim. Abiler pazar çarımızda kalkanlar satılmış. yüz yirmi altı M para var şu anda. yüz yirmi altı M alayım. Çünkü artı basmaya geçeceğiz. Şöyle yüz yirmi altı M aldım ben. Pazar çarımızda henüz bir item kalmadı. Daha sonra pazarı kurana kadar pazar çarımızda kalsın balıklar. Böyle ben malzemeleri toplayayım vesaire, her şeyi bir ayarlayayım. Ondan sonra artı basmada görüşürüz. Hepsini artı dörde bastım. İki tane artı altımız vardı. Böyle ilk bir artı beşimizi aldık mı? İkinci artı beş güzel. birde bir, ikide bir, üçte bir, dörtte iki, dokuzda altı, onda yedi, on birde sekiz, on ikide sekiz, on üçte dokuz. Bence güzel oran. Fena değil. Şimdi artı altıyı vuracağız. Şöyle birde bir demek isterdim. Olmadı. ikide sıfır, üçte sıfır, dörtte bir. Güzel. beşte iki, altıda üç, yedide dört, sekizde beş. Hadi sen de geç. Çok güzel. dokuzda altı. Şimdi oyunun sesini açmak istiyorum biraz. Ve tink sesini bir duyalım şöyle. İlkinden. Tink. Abi senin ben birde sıfır. ikide sıfır. Biraz hadi. Hadi Demircim. Hadi. Demircim. Yapma Demircim. Güzel. İlk artı yedimizi aldık. İkinci artı yedimizi aldık. Yapma. Yapma Demircim. Yapma. Demircim yapma. <laughs> Güzel. üç tane artı yedi var. Buradan bir tane dokuz geçsin ya. Bir tane ya. Vallahi. Totem yapacağım biraz. Evet hayır evet hayır falan. Çok güzel. İlk artı sekizimizi aldık. Böyle ikinci gelir mi? Çok güzel. İkinci geldi. Üçüncü çok güzel. Üçüncü artı sekiz. Abi bir tane dokuz çıkarsa kâra geçeriz. Bir seksene falan bir kârımız olur. Ama geçmesi lazım. İlki geçmezse ben çok sıkıntıya girerim. İlki geçsin ama ya. Valla bir tane geçsin. O kadar uğraştık. Abi battık mı?
Çok güzelsin. Çok güzelsin. <laughs> Ben çok korktum hiç geçmeyecek diye. E, artı basmalar elimizde kaldı. Bunları geri satacağız. Yani şuradan bir seksen M karımız var diyecektim de. Bayağı da güzel duruyor ha. Vallahi bayağı da güzel duruyor. Şu artı basmalar kar. Üstüne bir seksen M'de zırhımızdan karımız var. Ben şu artı basmaları bir pazara geri sallayayım. Biraz fazla almışım. Hiç dikkat etmedim. Artı basmaların birçoğunu sattım ben. Şu zırhımıza abi artı dört hız taşı ekleyelim. Neden? Örümcek zindanına çıkacağız. yirmi bir levellik kask toplayacağız ve bunlara artı basacağız. Şimdi eksiğimiz kalkanımız tamam. Zırhımız tamam. Bir tek kaskımız eksik kaldı. Kaskı da tamamlamak için örümcek zindanına gidiyoruz. Çok güzel. Tek de geçti bu da. Hızımız güzel bir şekilde arttı. Şimdi ben örümcek zindanına geçeyim. Bayağı bir toplayayım. Hemen geliyorum. Abiler ikinci kata geldik. Ben şimdi kask vesaire toplamaya başlayacağım. Sonra birinci katta da çarı bir kırk levele atıp zırhımıza bir efsun atmayı deneyeceğim. Belki güzel bir efsun yakalarız. Hız taşı ama gerçekten çok güzel oldu. Çarımız bayağı bir hızlandı. Şöyle bir itemlere bakarak ben devam edeceğim. Arkadaşlar kask toplarken böyle yerdeki itemleri vesaire topluyordum. on ateşli, dört şimşekli, artı altı bir kanlı kask düşürdük. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bunu ben kendim kullanırım. Bunu kutsamayla falan dokuza basarım ben. dokuza basmaya bile gerek yok hatta. Örümcek zindanına çıktığımız zaman ilk kaskımız hazır. Hayırlı ve uğurlu olsun. Geldik kaskları basmaya. Malzemelerini vesaire aldım. Yaklaşık şuranın malzemesi elli M civarı tutuyor. Şöyle ilk bir demir kaskı artı altıya bir vuralım. Böyle artı altıda bir tane yaktık. Üçüncü. Şu an üçte bir gidiyoruz. Dörtte bir gidiyoruz. Beşte bir gidiyoruz. Kasklardan, savaşçı kaskından gerçekten sadece bir tane mi artı altı oldu ya? Bunun oranı ne böyle? Şaka mı yapıyorsun? Güzel. İlk ninja kaskı artı altıya geçti. İkinciyi aldık. Üçüncü de fire verdi. Dördüncü de de verdi. Çok yanıyor. Gerçekten çok yanıyor. Buradan üç tane falan istiyorum kask. üç tane geçsin. Üzme beni oyun. Çok topladık. Çok yordu. Çok zahmetliydi. Yaklaşık bir buçuk saat kadar kask topladık. Örümcek fobisi oluştu artık. Sadece böyle artı sekizden dokuza böyle üç tane geçsin. Başka bir şey istemiyorum. Ben ses de etmek istemiyorum. Çok güzel geçiyorsun. Ses edince hemen yanıyor. O değil, ninja kaskları güzel geçti. Yalan yok. Sura kaskları biraz az var ama umarım güzel geçer. İlkini yaktın. birde sıfır, ikide bir, üçte iki, dörtte iki, beşte üç. E çok yakıyorsun ama çok yakıyorsun. Savaşçı kasklarını çok yaktı. Sura kasklarını da yani çok tatmin edici bir sonuç değil. Daha artı altı bunun yedisi var, sekizi var, dokuzu var ama böyle yediye vurdum. birde bir, ikide bir, üçte iki güzel, güzel, güzel. üçte iki, dörtte üç çok iyisin. beşte dört ol, savaşçı kaskı bir tane var. Geç lütfen. Çok iyisin. Çok iyisin. Bir tane savaşçı kaskı artı dokuza geçerse fena olmaz. Ve güzel. beş tane artı yedi oldu. altı. altıncı da geldi.
yedi, yedi, yedi de geldi. sekiz gelir mi? sekiz gelmedi. Olsun. Bunda gelir. Aynen. Sıra kasklarına direkt vuracağım. Ve gazı almışken durmadan bir tane pire verdik olur. İkinci de olur. Üçüncü olmasın. Güzel. Kötü. Kötü. Bayağı kötü geçti bu sıra kaskları yine. Şöyle ilk sekize vuruyorum. Tık. Yapma. Yapma. O zaman savaşçı kaskını vuracağım. Geçer mi? Yapma. on adet kask kaldı. Buradan sekize geçecek. Bir de dokuza geçecek. Ben üç tane istiyorum. Lütfen. Tık. Çok yakıyorsun ama çok yakıyorsun. Güzel. İlk sekizi aldık. Şöyle ikinci sekiz. Hani iki. Güzel. İkinciyi aldık. Şöyle üç gelir mi? üç de geldi. Çok güzel. dört. dört de geldi. Şöyle beş. beş yaktı. altı yaktı. yedi geçti. Çok güzel. Şu an beş tane var. üç tane <laughs> istiyordum ama galiba bir taneyi zar zor alacağız. Çünkü çok fazla yakıyor. Çok fazla yakıyor. Ve bir tane sura kaskını bir vurmak istiyorum. Şöyle dokuza. Hadi. Şöyle tık. Abi dört tane kaldı. Yapma. Şöyle dokuz ne olur. Ver bir tane. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Sura kaskı gelir mi? Sura kaskı da geldi. Bir ninja kaskı daha. Çok iyisin. Bir ninja daha. Ananı satayım. Olsun. üç tane istedim. üç tane geldi. Mükemmel abi. Çok iyi. Ninjamızı, şamanımızı ve suramızı level atacağız. Ekstra bir tane daha çark asacağız. Yeşil efsunları değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere bizim zırhta efsun yok. Bu şekilde yeşil efsunları değerlendireceğiz. Ve altı yedi güzel level atlıyoruz. Ve ben burada bu şekilde farmlıyorum. Bir yandan şamandan buff'ımı alıyorum. Bir yandan surayla slotları temizliyorum. Ne de olsa çarımız dayanabiliyor bir süre. Ben devam ediyorum. Çarlar kırk olduğunda tekrar kayda girerim. Arkadaşlar şöyle hemen bir kayda girdim. Çünkü ufak bir denememiz var. Bir adet antika yeşim aldım. seksen M tanesi. Geçerse iki buçuk won, yaklaşık bir won bir karımız var buradan geçerse. Böyle ejderha taşı arındırma dedik. Şöyle tek denememiz var. Sadece canım çektiği için biraz bir denemek istedim. Biliyorsunuz simyalarda biraz şanslıyım. Şöyle vurdum. Çok güzelsin. Çok güzelsin. altıda altı ise takarız. altıda altı ise takarız. Çünkü ben bu sıraya bir Efso panel dizmeyi düşünüyorum öncelikle. Ondan sonra mat panele geçeriz diye düşünüyorum. Tık. Ne yazık ki altıda altı değil ama çok güzel karımız var buradan. iki buçuk won. Temiz. Evet şöyle yeşimimizi ben pazara attım. Bu arada kişisel premium dükkan çektim. Bilgisayarım çok kasmaya başladı. Pazar açık kalsın diye gün boyu açık kalıyordu. Ben de o yüzden bir kişisel premium dükkan çektim. Kusura bakmayın. Hatta şey olmasın diye farklı bir hesaba çektim bunu. Onu bir söyleyeyim size öncelikle. Sıkıntı olmasın. Yeşimi iki altmış dörtten attım. Kasklar şu an bir tane kaskımız kaldı sadece. Bu da otuz dokuz M. altı zekalı pençemiz gitmedi henüz. Çok bir farm yapamadım bugün. Zaten seviye kastık. Balık tutacağım vesaire söyledim. Balığı tutacağım. Ondan yana sıkıntı yok. Buraya biraz daha balık vesaire koyarız. Şöyle iki altmış dörtten kurdum. Hayırlı uğurlu olsun. Bir won altmış M bir masraf vardı. Bir won karımız var. Temiz. Devam ediyorum.
Tekrar geldim. Saat şu an sabah altı yirmi. Ben yaklaşık gece iki iki buçuktan itibaren bir balık tutuyordum. Böyle göstermek isterim ki tam olarak on bir tane yappimiz, on tane altın sudağımız var. Geri kalan yancıklar vesaire de gerçekten çok güzel. Yani toplamda bir dört saattir falan bir balık tutuyorum. Envanter ağzına kadar şişti. Böyle bir bunları bir pişirelim. Tam sayıyı bir görelim. Zaten önceki turdan kalan üzerimde malzemeler de var. Deniz kızı anahtarları biraz daha fazlaydı. on iki altın sudak, on iki yappi, üç kadife, dört kurbağa balığı, altı palamut, on beş zargana, on iki hamsi, on tane deniz kızı anahtarı var. Evet, pazarımızı kurdum ben. Altın sudakları sekiz buçuktan attım. Yappileri on dokuz buçuktan, palamutları beş buçuktan, zarganaların on beş tanesini beş buçuktan, hamsilerin on iki tanesini iki iki yüzden, kadifeleri beş buçuktan, kurbağa balıklarını dört tanesini üç üç yüzden attım. Kılçıklar. Onun dışında ben balıkçılık kılavuzu için sandık vesaire açarken kan taşı, cennet bilezik vesaire böyle yancıklar falan çıktı. Evet, geldim. Bildiğiniz üzere on ateşli bir kask düşürmüştük. Ben bunu bir artı dokuza basmak istiyorum. Böyle ilkini bir vuralım. Bir de bir. Çok güzelsin. Çok güzelsin. iki de iki. Çok güzelsin. üç de üç. Yapma be. Böyle geri artı sekiz olur musun? Olmadın. Artı yedi olur musun? Olmadın. Artı altıya çık. Hızlıca vurayım. Tık tık tık. Hiç durmadan böyle tık. Olmadı. Bir de artı altı oldu. Yapma. Yapma. Kutsamalar pahalı. Çok pahalı değil ama yine de para demek. Yanmasını istemem. Böyle artı altı olur musun ama? Artı altı oldu. Artı altı oldu. Şöyle artı yedi olmadı. Bir denemelik kaldı. Biraz daha alırım ama zaten kutsama yetmedi. Böyle artı altı. Şöyle artı yedi. Şöyle artı sekiz. Yapma. Yapma. Malzeme alıp geliyorum ben. Evet, biraz daha malzeme aldım. Böyle artı dokuz olsun en azından. Böyle artı yediye vurdum. Geçti. Güzel. bir de bir. Şöyle iki de iki. Şöyle üç de üç. Olmadı. Sıkıntı yok. Şöyle sekiz ol geri. Şöyle de dokuz oldu. sekiz ol geri. Şöyle yedi. Tamam. Şöyle sekiz. Ve şöyle dokuz. Artık dokuz ol ama. Artık dokuz olsa istediğim için basıyorum bu arada. Bunun defansı için falan değil. dokuz olmasını istediğim için basıyorum. yedi. sekiz. Abi yapma ama. Yapma. Yapma. sekiz ol. Tamam. Böyle oyunun sesini açacağım. Oyunun sesini ne zaman açsam geçiyor. Şöyle tık. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Artı dokuz yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, geldim. on adet kutsama küresi aldım. üç M burası. Şöyle kırk levellik sandığımızı açalım. Yeşil arttırma, yeşil efsun. Böyle ilk arttırmayı vurdum. Geçti güzel. İkinci de geçti. dört ateş geldi. Bu on beş falan olsa çok güzel olurdu. Fakat beş yüz H P ateş, H P absorbe. Bunların üçü full oran olsa mükemmel olurdu ama ne yazık ki olmadı. Ben şöyle şunu bir şamanımızdan dört efsun yapayım. Biri yandı. İkinci geçti. Şöyle sıramıza geri vereyim ben. Şuradan ilk efsunu sallamadan önce, önce kutsama küresini bir vuralım. Eklendi. Kılıç savunması geldi. İlk efsunu vurdum.
Şöyle bir on beş ateş olsa, on ateş olsa benim için ideal olur. on şimşek bin H P. H P absorbe. Ya yine full oran olsa bunların hepsi güzel olurdu ama bu geçilir. İkinciyi vurdum. elli S T R iki bin H P. beş de H P absorbesi var. <laughs> on beş büyü. Çok güzel. Buna ne yapacağız? Bu kalacak herhalde. Bu kaldı. Bunu değişemeyiz. Ben şunu şöyle bir zırh alıp geliyorum ben. Abi geldik. Bunu beş efsun yaptım. Böyle bir tane efsun vurdum. on beş ateş, on ateş, böyle H P'li, H P absorbeli, S T R'li güzel bir şey olabilir. on ateş, otuz S T R, on rüzgar. Bunda kaldım. O geçilmez. <laughs> O geçilmez. Hepsi kırık ama kaldık. Yani bunun gene ederi vardır. Normal beş efsun piyasasının gene üstüne gider. Ama bunu kendimiz kullanırız. Hayırlı uğurlu olsun. Artı dokuz bir dolunay kılıcı aldım. Artan yeşil efsunları buna kullanalım. Zaten zırhımız hazır artık. Örümcek zindanı için. Böyle bir tane vuracağım. otuz beş ortalama üzeri gelirse güzel olur. Güzel bir kar bırakır. Böyle vurdum. İçimden bir his on beş ortalama diyor. Eksi yedi ortalama. Bir tane daha vurdum. on ortalama yavaş yavaş artıyor. Yavaş yavaş artıyor. Şöyle bir anda on beşe çıktın. iki ortalama. Ninja'dan devam edelim. Ve Ninja'ya geçtik. Vurdum. Ve güzel bir ortalama geldi ya. otuz üzeri olsa kafi. Bir ortalama. <laughs> Eksi iki. İki ortalama on ölümsüz mü? Becerisi nerede la bunun? Diğer Ninja'ya geçelim. Diğer Ninja'mıza geçtik. Şöyle bir tane yandan vurdum. on altı ortalama. Bir tane buradan vurdum. Eksi bir ortalama. Bura biraz yüksekti. Bunun bir tane üstünden vuracağım. on üç ortalama. Yani en yüksek on altı ortalamayı görebildik. Zırhımızı çözdük ne de olsa. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de sebebini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.